Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA 5 kariyerin son bölümündeyiz. Final vermeye karar verdim. Çünkü zaten bir buçuk iki aydır zaten çekemiyordum. Belli bir modun aksaklığından dolayı. Ben de erken bitirme kararı aldım. Yine bir 10 bölüme yakın bir şeyler oldu. Bu sefer finalde arkadaşlar boss'u yenmek için yeni bir araba alacağız. Şöyle ben size göstereyim, bakın 850 bin dolarımız var. Buna güzel bir araba bakacağız şimdi. Evet, gördüğünüz gibi galeriye girdik. Şimdi burada güzel bir araba bakacağım ben. 800 binimiz var. Ona göre bir 850 binimiz var. Ona göre bir araba alalım. Bir de üstüne modifiye yapabilecek şeyimiz olsun. Ee, paramız kalsın. Yani bak en okey şu an çite olabilir. Şöyle aşağı inelim. T20 fazla pahalı. Zentorno diyeceğim ya. Zentorno alalım arkadaşlar. Gayet iyi araba. Bakalım şöyle alalım. Bunu bir modifiye de ederiz. Evet. Heh, tamam. Siz de aşağıdan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Polis görevi yok. Direkt yarışa gireceğiz. Boss'la arkadaşlar 3 kere yarışacağız. 3 tane ayrı pistte yarışacağız. Böyle yaza doğru belki ikinci bir sezona daha başlayabilirim. Şey için. GTA 5 kariyer için. Bu videodan sonra da modların tanıtım videosunu çekeceğim. Onu da unutmayayım. Arkadaşlar şöyle bir araba yaptım. Mavi beyaz karışım oldu ama bayağı hızlı gidiyor araba. Neon falan da taktırdım. Parayı bitirdik. Al işte. <laughs> Neyse, armor olduğundan çok hasar yemedi. O zaman arkadaşlar bir boss yarışına başlayalım isterseniz. Evet arkadaşlar, ilk yarışımıza başlamış bulunmaktayız. Elemanın arabayı görüyorsunuz. Her türlü şekiller var. Nitro falan var. Aa, polis de takıldı. Şöyle bir kaçalım. Adam uçuyor abi. Sakin usta, sakin. Allah, kamerayı değiştirdim. Turboyu kullanmayı unuttuk ama. Biz bunu geçeriz bence. 187'yi zorluyor araba. O uçtu, tamam. <laughs> Tamam. Oğlum tamam. Güzel. İlk yarışımız Luna Park'a kadar. Hadi bakalım. Buradan geçtik mi? Sıra çarpmazsak güzel olur.
Tamam. Bu saatten sonrası rahat. Evet arkadaşlar, ilk yarışı kazandık. Hadi bakalım ikinci yarışa geçelim. Evet arkadaşlar. Yarışa başladık ama 5 yıldızlı polis var. Ne yapacağız bilmiyoruz. Bakalım. Of. Tamam. Aa, tekere vurdu lan. Bizim elemanı orada sıkıştırdılar. Biz hemen kaçalım. Yolu kapatıyorlar. Adam baksan nereden gelmeye çalışıyor. Şöyle biz dönelim. Tamam, bitiş çizgisi orada. 3 yarış var diye biliyorum. Bir yarış daha yapacağız. Ondan sonra bitiyor. Oo. Tamam tamam. Güzelmiş, o da iyiymiş. Diğer eleman nerede kaldı bilmiyorum ama onu kıstırdılar büyükten. Aa, gördün mü bak nasıl tekerleğe sıktı da araba bir anda sağa uçtu. Evet, bu yarışı da bitirdik arkadaşlar. Hemen üçüncü yarışa, yani son yarışa geçelim. Evet arkadaşlar, üçüncü yarışımızdan da devam ediyoruz. Yine polisler var. Bu son yarış. Yine deli gibi polisler var. Ha, ben şöyle özel yeteneği açıp uçacağım. Kardeşim yani arkandayım, hemen geliyorum. Buradan bir dönüş atacağız da ben kısa yol bir... Ben şuna buradan çarpacağım bu arada, dur bakayım. Adamı döndürtmeyiz yani. Ben sana şöyle bir koyayım. Aynen, sen yol al kardeşim oraya. Aynen, tamam. Evet arkadaşlar, üçüncü yarışı da bitirdik. Hadi bakalım şimdi ne olacak? Evet arkadaşlar, yarışı bitirdik ve şimdi boss bizden kaçıyor. Bizim de onun arabasını patlatmamız gerek. Bakın şu anda gördüğünüz gibi zaten kaza yapıyor. Biz bunu çarpa çarpa patlatacağız arkadaşlar. Amacımız bu şu anda. Arabasını etkisiz hale düşüreceğiz yani, anladınız mı? Ben şimdi tam söyleyemedim. Zaten adam bizden kaçıyor. Böyle bam, birinci vurduk. Silahı çıkartıp adamı öldürmeyeceğim. Bir tık uzasın <laughs> istiyorum. Hadi kardeşim, kaçacak mısın? Bak bu arada bazen bunlar kaçmayabiliyor şöyle. O sıra arkadaşlar biraz gerilip vurmamız lazım. Adam aralardan iyi gidiyor da. Şöyle bir. Tırın arasına soksam nasıl olur mesela?
Turboyu da taktık. Artık ben ayarladım onu şeyden, menüden. Tamam, yola fırlattım adamı. Arkadan bir tane polis geliyordu, o sıkıntı değil. Oğlum, fake attı. Şerefsiz. Nereye kaçtı? Ha, tamam. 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 Bir dakika, ben şöyle bir çıkabilir miyim? Abi tırın altına giriyoruz ya 3 kişi. Polis de giriyor. Bizim araba da rampa işlevi görüyor ya. Ah, kaldı. Kardeşim, iner misin oradan? Tamam, vurduk. Bu arabayı da zaten şeyden biliyorsunuz. Tabniyalılardan biliyorsunuzdur. Tabniyalılarda gördüğünüz arabayı parçalıyoruz şu anda. Arkadaki polis de garip. Bizi kovalıyor da hızlıyız yani. Bam. Motoru hedef alıyorum şu anda. Bizim motor arkada olduğundan sıkıntı çıkartmaz zaten. Bir tur daha aynı şey deneyeceğim. Ben seni şöyle dokunduruyorum abi uçtan, sen uçtun şu an. Dön abi. Yine bir tur daha kafadan girdik. Fırlatıyoruz adamı oradan. Arabası gitmiyor mu? Sıkıştım, ne oldu? Gireceğim oraya bir dakika. Buraya bir girip adamın haline bakmamız lazım. Bir koyayım şuradan. Aa, vallahi bozduk galiba arabayı. Aynen. Araba gitmiyor. Ne oldu kardeş? O zaman benim şöyle bir fikrim var arkadaşlar. Bir dakika. Arabadan ineceğim şurada. Aynen, adam araba gitmiyor adam gibi. Şimdi bakın şuradan şeyine sıkacağım buradan. Benzin akacak mı ama bakalım. Allah. Dur ben hemen bir... O zaman kendimiz yakarız abi arabayı. Çok mu zor sanki? Şuraya.
Döktüğümüz benzinler duruyor mu? Duruyor. Bakın şimdi. Bak şimdi iyi izle. Alev verdim. Lan bizim arabayı vermişiz, bir dakika. Hayır lan, bizim araba yanıyor. Oğlum, çok büyük fail'a geldik arkadaşlar, durun. Çok çok büyük fail, bir dakika. O zaman iki arabayı da birlikte yakacağız. Arabanın içine attım abi bütün ateşi. Bizim araba da patlayacak, onun araba da patlayacak. Çok büyük fail'a geldim bu arada ya. Ben normalde şey yapacaktım. Ara gaz verdirip benzini yakacaktım. Baktım benim araba yandı. Neyse, o adamın arabası da patladı. Aynen. Biz de arabasız kaldık serinin sonunda. Adam da arabasız kaldı. Yani bu demek oluyor ki ikinci bir kariyer sezonu gelebilir arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Dediğim gibi bu şeyleri çekeceğim tekrardan. Nasıl yapılır videosunu. Hatta bu videodan sonra hemen başlayacağım şunun editini bitirdikten sonra. O zaman görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.